Evet arkadaşlar, bugün oyun videosu çekiyoruz. Facecam'i açmayı unutmuşum. Arkadaşlar evet, dışarıdayım, biraz şey olabilir. Ama sorunuz olmasın. <laughs> Brawl Stars oynayacağız. Evet, Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar evet, bugün Brawl Stars oynayacağız. Bugün arkadaşımla oynamayacağım ama bugün arkadaşımla bir video gelecek arkadaşlar. Günde 3 video, günde 1-2 video çekmeye çalışacağım. Ama uzun video çekersem bazen. Uzun video çekersem bazen. Ama normal kısa video çekeceğim shorts. Evet arkadaşlar, şimdi çekeceğiz. Çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi oyuna El Primo ile gireceğim. Tek hesaplaşma oynayalım. Tek hesaplaşma oynayalım. Evet arkadaşlar, bu video biraz uzun sürebilir. Dikkatli olun ama bu video uzun sürebilir. Hadi bakalım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben beğenirsiniz inşallah, değil mi yani? Beğenirsiniz. Beğenip abone olun, yorum yapmayı ve paylaşmayı da unutmayın. Arkadaşlar isteğinizle üye olup abone üye olup hype dağıtabilirsiniz. Evet arkadaşlar, birazcık internet çok çekmiyor ama kusuruma bakmayın. Şimdi öldük. Kime öldük? TikTok. Juju öldük. Arkadaşlar yenildim. Çok güzel. Arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapalım. Ben 11 70 tane sushi açtım. Şimdi sushi açın. Şimdi hangi karakteri seçiyorum? Yorumlara yazın.
Ben Kit seçeceğim ama Kit'le tek hesaplaşma oynamayacağım. Kit'le savaş topu oynayacağım arkadaşlar. Ben bütün modları seviyorum. Sevmediğim bir mod yok aslında. Baştan söylemiş olayım. Arkadaşım varmış. Evet arkadaşlar, dışarıdayım. İnternet biraz kötü. Kusuruma bakmayın ya. Arkadaşlar biraz kötü oynuyorum. Özür dilerim kötü oynamam için. Ama biraz çok güzel karakterlerim var. Bu oyunda iyiyim sayılır. Evet arkadaşlar, gol yiyeceğiz. Baştan söylemesin. Hayır, gol yiyoruz. Hayır, olmuyor. Bu işi yenmemiz lazım. Evet arkadaşlar, bu işi yapmamız lazım. Benim bu maç çok iyi oynamam gerek. Oynayamadım. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geleceğiz. Bir maç daha atacağım ve video sonu olacak bir maç sonra. Bir maç sonra video sonu olacak. Hayır. Yenildim. Çok güzel oynamam lazım. Gol yedik. Arkadaşlar kötü oynadığım için özür dilerim. İyi bir oynamamı bekliyordunuz ama o kadar iyi oynayamıyorum maalesef. O kadar iyi oynayamıyorum maalesef. Özür dilerim. Ama olsun. Ama olsun. Hiç sıkıntı yok. Şeyim gitse bile sıkıntı hiç yok. Arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Bir sürü şey geldi. Hadi bakalım. Çusi. Oh. Evet arkadaşlar, bugünün son maçına geçiyoruz. Facecam'de ilk videomdu. Çok heyecanlanıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünün son turuna geçiyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Çok özür dilerim arkadaşlar ama kötü oynamak için özür dilerim ama arkadaşlar böyle oynamak zorundayım.
Zidane ben de buyum. İlk büyük videomu çekiyorum. Bu arkadaşlar şarjım az, internette çok yok. O yüzden çok güzel olmayacak video. Ama güzel yapmaya çalışacağım. Şu an öndeyiz arkadaşlar. Bu turu yeneceğiz. Bu turu yeneceğiz arkadaşlar. Bu tur çok güzel olacak. Işığım varmış. Evet arkadaşlar, bizim takımdakiler çok iyi oynuyor. Ben o kadar güzel oynayamasam bile bizim takımdakiler bizi kazandırıyor. Çok güzel. Arkadaşım varmış. Arkadaşlar yeniliyoruz. Son bir kişi öldürmemiz gerek arkadaşlar. Arkadaşlar bir kişi öldürürsek kazanıyoruz. O kişi de ben olmayacağım. Ölmememiz lazım. Ölmememiz lazım. Hayır, yenildik arkadaşlar. Özür dilerim. Ama görüşürüz. Bay